Bir yana gel ya bir geri git ya da bana bana hadi bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden.
Birden fazla yorucu olur. Dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler denmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen.
Dünden kalmış neler acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömerek. Birden fazla bundan varsa artık yandı hep.
İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse, hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde.
Beni beni nerelere götürüyor veremedim ana bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım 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 aratara hadi beni geri al. Dere tepe koşuyorum arası da sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım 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 kelime ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç.
Biri bana desin hadi bunu sonu nerelere var değil sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşünen iki kadar geri beri geri kalan iyi değil mi neşe vermeli mi? Hadi bir de bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman olsak onun geri dolu yasak olan şeyler çok olur.